Mutfağımdan herkese merhabalar. Kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz ve favori tarifleriniz arasında yer alacak tam ölçüsüyle kıvamında kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi mutlaka gönül rahatlığıyla sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Kurabiyelerimizin hamuru için oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabının içine koyalım. Hemen ardından içine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağından bir parmak eksik toz şeker, 1 adet yumurtanın sarısı, akını kurabiyelerimizi batırmak için ayırdım. 1 yemek kaşığı limon suyunu da içine ilave ediyorum. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar spatula ile güzelce karıştıralım. Kullandığınız tereyağı veya margarinin mutlaka oda sıcaklığında iyice yumuşamış olmasına özen gösterin. Bu sayede işinizi daha da kolaylaştırmış olursunuz. Malzemelerimizi yeterince karıştırdıktan sonra içine bir paket şekerli vanilin, bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ilave ediyorum. Burada da bir su bardağı un var. Onu da içine ilave edip spatula ile hamurumu kabaca toparlayıp ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu kabaca toparladım. Artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle spatulayı güzelce sıyırıp çıkartıyorum. Tekrar biraz daha un ilave ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım inşallah. Unun hepsini tek seferde ilave etmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü unun kalitesine göre ve kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre az da olsa un farklılığı olabiliyor. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde ilave etmemizde fayda var. Kurabiye hamurunda dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi de hamurunuz toparlandığı an daha fazla yoğurup un eklemeyin. Ne kadar çok yoğurursanız hamurunuz elinizin sıcağıyla yağını bırakır ve sizler de un eklemek zorunda kalırsınız. Baktınız ki hamurunuz toparlandı, daha fazla un ilave etmeyin. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurdum. Bakın kıvamı da oldukça yerinde ve güzel. Hiçbir şekilde ele yapışmıyor ve yumuşacık. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Tabi daha önce de belirttiğim gibi unun kalitesine göre ve kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre az da olsa un farklılığı olabiliyor. O yüzden unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmemizde fayda var. Hemen kurabiyelerimin şeklini de vermeye başlıyorum artık. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıp avucumun içinde güzelce yuvarlıyorum.
Hemen ardından bu şekilde çok fazla değil, biraz uzatalım. Ardından parmağımızla hafif bastırıp kurabiyemizin şeklini tamamlayalım. Kurabiyemizin bir ucunu diğerine oranla çok az sivriltelim. Hemen ardından ayırdığım yumurta akına, daha sonra da kavrulmuş susamın içine batırıyorum. Son olarak kurabiyemin tam ortasına bir tane kayısı çekirdeğini de batırıyorum. Burada istediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz veya sade olarak da kurabiyenizi pişirebilirsiniz. Pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine aralıklı bir şekilde kurabiyelerimi diziyorum. Ve kalan kurabiyeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Avucumun içinde yuvarladıktan sonra biraz uzatıyorum ve bir ucunu biraz sivriltiyorum ama çok fazla değil. Diğeri daha geniş. Parmağımla biraz bastırıyorum. Ben kurabiyelerimi 25 gramlık olacak şekilde hazırladım. Sizler daha büyük veya daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Yumurta akına ve kavrulmuş susama batırıyorum. Son olarak kayısı çekirdeğini de batırıyorum. Ve kısa süre içinde kurabiyemiz hemen hazır oluyor. Yapımı kolay ve gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm bu güzel tarifi. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kurabiyelerimin şeklini tamamlayıp bitirdim. Önceden ısıtılmış 175 derece alt üst ayar fırında pişmeye götüreceğim. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Kurabiyelerim güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım ve soğumaları için yaklaşık 20 dakika kadar dinlendirdim. Fırından ilk çıkardığımız an hafif yumuşak olabiliyorlar ama bekledikçe çok güzel bir kıvam alıyorlar. Hemen bir tanesinin de iç dokusunu sizlere göstereceğim. Kesinlikle çok güzel görünüyorlar. Çok da güzel bir şekilde pişti kurabiyelerimiz. Altı da çok güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. Şöyle kıvamına da bakalım. Kesinlikle kıyır kıyır, gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifi. O yüzden gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle hemen test edelim kıyırlığını da. Bakın elimde kum gibi hemen dağılıyor. Gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ettiğim gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bu pratik ve lezzetli kurabiye tarifini ister çay saatleriniz için veya çocuklarınızın beslenme çantası için de hazırlayabileceğiniz tam ölçüsüyle kıvamında çok güzel bir tarif. Videomun altındaki açıklama kısmına malzemeleri hem ölçü olarak hem de gram olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Emin olun verdiğim ölçülere göre yaparsanız kesinlikle çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Yapıp deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.